Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'in doğum gününden yepyeni fotolar getirdim arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi Kerem Bursin'in bugün doğum günü ve arkadaşlarıyla birlikte e, kutluyor. E, ve ben de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bir video haline getirerek Kerem Bursin'in yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Eğer yepyeni görüntüler ve haberler duymak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Her şeyden haberiniz olsun istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Sizler için en yeni haberleri ben getiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.